Ne haber çocuklar, süper güçler arabalar hakkında yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün çok güzel şeyler yapacağız diyebilirim. Bugün yine kahramanlarımızla birlikteyiz çocuklar. Ve bugün kahramanlarımızla tırmanış yarışması yapacağız. Yalnız bayağı bir çamurda tırmanacağız diyebilirim. Bu arada arkamda inekler geliyor. Oh, son anda kaçtım. Oh dostum, örümcek kafa. Bu inek niye seni kovalıyor dostum? Pekala, bilmiyorum, peşime takıldı. Çocuklar çok güzel ve özel arabalarla birlikteyiz. Burada bir tane turuncu arabamız var. Offroad arabası Scrappy olarak geçiyor. Bu araba mükemmel bir araba. X5'imiz var. Toyota'mız var çocuklar. Volkswagen Touareg'imiz falan var. Bayağı güzel arabalar var diyebilirim. Tırmanış yarışması da biraz zor olacak. Çamurda tırmanacağız. Burada daha önce bir kere daha geçmiştik. Evet, gördüğünüz yoldan çıkmaya çalışacağız. Şimdi kahramanlar ilk olarak herkes beni izlesin. Sonrasında peşimden geleceksiniz. Tamam dostum, hadi bas gaza. Yolda sürprizler var sanırım. Evet, yolumuzda sürprizler var çocuklar. Ama ben BMW X5'te bu sürprizleri aşacağımı düşünüyorum. İnek hala peşimde. <laughs> Oh, örümcek kafa peşinden geliyor dostum. Pekala, inek peşimi bırak. Bu inek peşimi bırakmayacak. Çocuklar şimdi buradan tırmanacağım da bu ne böyle? Evet, fena bir sürpriz var burada. Toplar ne zaman? Aa, toplar geliyor. Ha, örümcek kafa, hadi geç bakalım. Pekala, beni durduramazsınız çocuklar. İlk zorluğu açtık diye düşünüyorum. O toplar fena geçti yalnız da arabanın neyse tam bir şey olmamış. Arabada bir şeyler kırıldı ama tam olarak anlamadım çocuklar. İnek hala peşimde mi? Ya bu inek peşimi bıraksa güzel olacak. Neyse tamam, çıkıyorum. Evet, geliyor çocuklar. Burada bir tane yarış arabası var. Kahramanlar buraları ne yaptınız böyle? Neyse yola devam ediyorum çocuklar. Bakalım zorlu yollardan X5 çıkacak mı ki çıkıyoruz. Fena da gidiyorum yalnız. Araba lastikleri falan bayağı bir çamur atıyor çocuklar. Bu BMW X5 BMW'nin en özel jiplerinden biri çocuklar. Buradan geçer miyim? Buradan geçemedim. Buradan nasıl geçeceğiz? İyi, arabanın önü gitti ya. Neyse dur bakayım. Evet çocuklar, benim buradan geçmem çok zor. Yolu değiştirmem lazım. Şuradan geçeyim bari. Arabayı da dağıttım ama neyse. BMW buradan çıkar mısın? Çıkıyoruz. O araba dağıldı. Tamam, buradan gideceğim. Evet, bu kırmızı şeritlerin olduğu yerden geçmeye çalışacağım. Şunların altından geçersem yolun sonuna varırım diye düşünüyorum. Arabanın önü biraz dağıldı ama sorun yok. Kahramanların buraları açması çok zor çocuklar. Ben şu anda gidiyorum ama eminim kesin bugünün şampiyonu ben olacağım. Şuradan da bir geçelim. Şimdi öbür tarafa nasıl? Buradan uçalım. Evet, BMW şu anda döktürüyor. Bu kadar iyi gideceğini düşünmemiştim hakikaten. Performansımız şu anda çok güzel. Arabanın iç tasarımı falan da çok güzel çocuklar. Bu araba benim BMW serisinde en sevdiğim araçlardan biridir. Bayağı bir güzel. Kendisini de bayağı bir severim. Ve gördüğünüz gibi başarıyla tırmanıyorum aynen. Evet, şurayı da çıkarsam tamamdır. İlerideki kırmızı şeyin olduğu yere kadar gideceğiz çocuklar. Final orası diye düşünüyorum. Bakayım bir. Aynen, final burası çocuklar. Ben güzel tırmandığımı düşünüyorum. Siz hangisi, yani hangi kahraman çok güzel tırmanırsa yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Ben yine de başardım diyebilirim. Hey, sıra bende. Hey millet, hangi arabayı seçeyim? Dostum bak, turuncuyu ben alacağım. Hey, bu araba benim dostum Scrappy. En sevdiğim arabalardan biridir. Bumblebee bak. Ben binecektim. Optimus ben kullanayım işte dostum. Baksana nasıl araba, vay vay vay. Lastikler falan yakıyor çocuklar. Bu araba çok güzel. İsmi Scrappy. Scrappy konuşabiliyor musun? Efendim konuşabiliyorum. Efendim biraz dikkatli gidelim. Burası çok zor görünüyor. Scrappy senin için buralar çok kolay olması lazım. Hadi bakalım uçma zamanı. Bak bak arabaya bak. Veya hiçbir sürpriz falan da yok. Rahatı sürprizlerin hepsini biliyorum.
<laughs> Efendim her an yoldan bir sürpriz çıkabilir. Yine de örümcek kafa bir şeyler hazırlamış olabilir. Dikkat edelim. Tamam merak etme, yola hiçbir şey koyamaz o. Buradan nasıl çıkacağız Scrappy? Burayı geçemiyorum dostum. Pekala efendim, burayı geçmem çok zor. Tamam buradan gidelim bari. Şuradan da bir çıkalım, araba canavar gibi. Hiçbir yere takılmıyorsun Scrappy. Döktürüyorsun resmen dostum. Süpersin. Teşekkürler efendim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Efendim buradan gideceğiz. Tamam Scrappy, yol kontrolü sende. Buradan da çık bakalım. Şimdi buradan da çıkmamız lazım. Scrappy biraz hızlan, yavaş gidiyoruz. Bak örümcek kafa bizi geçmesin. Efendim merak etmeyin. Onun bizi geçmesi çok zor efendim. Tamam Scrappy. Hoppa işte bu, döktürüyor resmen. Araba şov yapıyor. Efendim sanırım tehlikeli bir şey var. Oh, bu ne böyle Scrappy? Örümcek kafaya bak sen. Bas gaza. Geçeriz bunları. Hop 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 hop. Dağılın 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 bakalım. Hey, işte çıktık. Burası gerçekten güzelmiş ya, sevdim. Sürpriz de güzel de fena değildi ama Scrappy'yi durdurmaları çok zor. Şimdi nereye gideceğiz Scrappy? Efendim nereye gittiğimizi bilmiyorum. Efendim gördüm. İlerideki kırmızı şeyin olduğu yere gideceğiz. Tamam Scrappy, hadi hızlan bakalım. Örümcek kafadan daha önce mi vardık bilmiyorum. Çocuklar hangimizi beğendiniz? Beni beğendiniz değil mi? Eminim ki beni beğendiniz. Pekala. Emin olma o kadar. Belki beni de beğenmiş olabilirler. Dostum örümcek kafa, şu arabana bak, bir de benimkine bak. Benimki canavar gibi dostum. Evet araban güzel. Bu Bumblebee'ye 50 kere söyledim. O arabayı ben alacaktım. Neyse ben de Toyota'yı alayım bari. Hey Steve Sonic, nasıl bu araba çocuklar? Ay o araba gerçekten çok güzel. İçinde televizyon var. Tamam bakalım nasıl bir şeymiş. Güzel gidiyoruz şimdilik. Evet çocuklar, ben Optimus Prime. Hepsinden daha iyi gitmeye çalışacağım. Bakalım buradan çıkabilecek miyim? Tabii ki de çıkarım çocuklar. Bu da soru mu yani? Hey, kendim sorum kendim cevaplıyorum. Neyse şuradan bir devam edelim. Çocuklar buradan nasıl geçeceğiz? Oo arabam gitti ya. Neyse tamam. Başka bir yerden geçmem lazım. Şuradan geçelim. Hadi bakalım Toyota. Nereye girdik böyle, kaybolduk. Hey kayboldum, yardım edin yardım edin. Tamam çıktım çıktım çıktım, sorun yok. Şimdi şu kırmızı şeyleri takip ederek gideceğiz. Toyota ne yapıyorsun? Böyle gidilmez ki kardeşim. Biraz düzgün gitme. Oho. Böyle takla atarsak yandık. Kapılar da açıldı, çok güzel. Her yer kırıldı, çok güzel. Neyse tünelden geçelim. O arabadaki televizyonlara bakın çocuklar. Her yerinde televizyon var. Ama ben tabi izleyemiyorum. Şu an yola baktığım için kaza maza yaparız. Burada bir daha araba ters dönmüş. Bu neymiş böyle? Şuradan da bir çıkayım. Buradan da çıkayım. Tamam gördüm, ilerideki yerde duracağım. Nasıl geldim çocuklar? Bence ben hızlı geldim, bilmiyorum ama inşallah beğenmişsinizdir. Oo tepeye vurdum. Yahu nasıl başarıyorsun tepeye vurmayı? Ne yapayım, arabam çok uçtu, öyle oldu. Şurada durayım. Optimus benim arabama sakın çarpma. O benim arabamdı zaten, sen aldın. Scrappy nasılsın dostum? Efendim oldukça iyiyim. Bumblebee ile çok komik geldik. Sonic istersen hemen gidelim dostum. Çok fazla oyalanmamamız lazım. Tamam geldim. Hadi bakalım Steve, kontrol sende. Başka bir araba kalmadı, arkandayım. Tamam dostum. İşte gidiyoruz Volkswagen'le. Hoppa işte buradan geçtim. Ay uçuyorum galiba. Ay çekilin bakalım arabalar, her yere çıkmışsınız ya. Böyle bir şey olamaz.
Şuradan da bir çıkayım. Ay örümcek kafa nereye gitti acaba? Hepsi tepeye çıktılar. En iyi inşallah ben olurum. Hop. Oo, çok sert vurdum ya. Sonic iyi misin? Ya arkada beni mahvettin. Arabanın motor kaputuna kadar gitti ya. Steve sen böyle sürmezdin dostum. Ay ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok işte Sonic. Araba çok çılgın olunca böyle oluyor. Şuradan bir yerden mi geçeyim de nereden geçeceğimi şaşırdım ya. Ne tarafa gidiyoruz? Oo tünel buldum. Sonic bak bak şimdi tünele giriyorum. Hop hop. Oo araba kırıldı. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Çok güzel. Hadi Volkswagen geri geri çıkalım bari. Hehehe, topların hepsini dağıtıyorum. Sanırım bunlar bir tuzaktı. Ay kafam gitti ya. Ay arabanın ön tamponu da gitti. Steve sadece git dostum. Gerçekten arabayı mahvettin. Ya ne yapayım ya? <laughs> Biraz çılgın gidiyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok işte. Şuradan bir çıkayım bakayım. Hop. Geldim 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 geldim. İlerideki kırmızı yerde duracağız. Hop. Ba işte geldim. Pekala son arabada geldiğine göre bugünün kazananı artık yorum bölümünden görürüz. Çocuklar siz hangi arabanın çıkışını beğendiyseniz yorum bölümünde yazabilirsiniz. Daha doğrusu kahramanın. Hepimiz güzellik diye düşünüyorum. Çocuklar şimdi araçlarımızda konvoy yapacağız. Dağdan aşağı inmeye çalışacağız. Ben Scrubby'yi aldım. Scrubby herkes bizi takip edecek. Efendim tamam. Hemen yol güzergahı çıkartıyorum. Efendim dümdüz gidebiliriz. Aşağı doğru uzanan bir tane yol var. Pekala tamam Scrubby. Çocuklar şimdi kahramanımıza konvoy yapacağız da ne yapıyorlar onlar? Tamam neyse düzelttim. Evet gidiyoruz çocuklar. Bu Scrubby gerçekten mükemmel bir araba. Tam bir canavar offroad arabası diyebilirim. Steve yalnız arkamdan yavaş gel. Bumblebee. En sonunda benim dostum Optimus Prime. Pekala tamam. Evet şimdi buradan çocuklar döne döne aşağı inmeye çalışacağız. Yalnız arkada yine fena geliyorlar ya. Bak burada yavaş gelin. Oha dostum geliyorum geliyorum. Ay arkadaki yavaş. Ay bana çarptılar. Oo, biraz gaza basın. Böyle aniden durulmaz ki. Pekala zincirimin bir kaza oldu galiba. <laughs> Neyse yolumuza devam ediyoruz çocuklar. Yalnız burada dikkat edin kahramana bak aşağı düşebilirsiniz. O fena bir yol var. Geldim geldim örümcek kafa. Ben orada düşmem. Ben de düşmem orada. Ben hiç düşmem de motor kaputum açıldı önümü göremiyorum. Örümcek kafa bana yardım edin. Pekala arkaya nasıl yardım edeyim şu an? Çocuklar fena bir yere geldiğinde buranın aşağısı göl. İnşallah aşağı düşmem. Arkadakiler neredesiniz? Evet peşimden geliyorlar. Diğerleri nerede? Oradalar. Evet şimdi buradan aşağı yavaş bir şekilde ineceğiz kahramanlar. Siz de benim arkamdan yavaşça gelin. Tamam dostum seni takip ediyorum örümcek kafa. Ben de geliyorum. Hadi bassana gaza dostum. Bir dakika gaza basarsam buradan aşağı uçarım. Buradan aşağı uçmadan şuradan yavaşça ineyim. Tam gidiyoruz. Evet arkamdan gelmiyorlar yalnız. İyi ben gittim gittim gittim. İnşallah çok kötü düşmem. Scrubby efendim toplamaya çalışıyorum. Efendim böyle bir yerden inilir mi hiç? Ne yapayım Scrubby? Toplaman lazım mı? Tamam tamam tamam. Son anda. Güzel bir iniş yaptım çocuklar da. Steve neredesin? Optimus Prime geliyor çocuklar. Yalnız böyle bir geliş olamaz. Oo, örümcek kafa. Bizi nereye getirdin dostum? Arabamı darmadağın ettin. Nasıl çıkacağım şimdi? Şuradan çıkayım bari. Pekala. Oo, Optimus Prime'a bakın çocuklar.
O X5 fena çıktı yalnız. O hakikaten geçti ve çıktı. Neyse yolumuza devam edelim. Şimdi seninle gezelim istersen. Tamam dostum. Diğerlerini bulmaya gidelim. Arka farlarından biri gitti, haberin olsun. Pekala tamam, sorun yok. Çocuklar şimdi Optimus Prime'i takip ederek aşağıdaki yola çıkmaya çalışacağım. Yolda da biraz bir basarız, arabanın nasıl gittiğini görürüz. Şuradan bir döneyim. Evet, Scrabby şu anda mükemmel gidiyor. Ben dağdan aşağı inmeme rağmen hiçbir şey olmadı. <laughs> Öndeki X5 bayağı bir dağılmış. Efendim ben korumayı açtığım için bize bir şey olmadı. Yoksa dağdan aşağı indiğimizde paramparça olabilirdik efendim. Pekala tamam. Hadi bakalım şimdi hızlanma zamanı. Optimus uçtu yalnız. Evet, Optimus bayağı bir gaza bastı çocuklar, ne oluyor böyle? Scrabby yetişmen lazım. Efendim yetişiyorum, merak etmeyin. Evet çocuklar şu anda yolun kenarına mükemmel gidiyoruz diyebilirim ve olacağı buydu zaten. Evet, araban zaten paramparça, bir de daha da mahvettin ya. Gitti güzelim BMW. Scrabby sen ne yapıyorsun, sen de gittin. Efendim biraz geri geri alayım dedim ama benim de yan tarafım çizildi ama sorun yok, problem yok, yola devam. Pekala tamam. Evet BMW hadi bas gaza. Şimdi ben öne geçeceğim yoksa. Ay, böyle bir şey olamaz. Öyle aniden durulmaz ki yani. Arka tamponun da gitti, ön tamponun da gitti. Yani böyle bir şey olamaz. Ya örümcek kafa nasıl sürüyorsun sen? Geç öne ya. Hakikaten ben senin arkandan geleyim en iyisi. Pekala tamam, sen benim arkamdan gel. <laughs> Çocuklar o benim arkamdan gelsin de benim arabanın da önü sallanmaya başlamış. Scrabby öndeki koruma sanırım sallanıyor. Efendim sorun yok. Onun sonrasında düzeltiriz. Aşağı düşmez, merak etmeyin. Pekala tamam. Evet çocuklar şimdi o beni takip etsin. Yalnız fena gidiyorum ya. Benim arabanın görüntüsü çok güzel. Tam bir offroad arabası gibi çocuklar. Bayağı bir canavar. Optimus Prime gelene kadar ben şöyle bir gideyim. Evet şu anda gördüğünüz gibi döktüre döktüre gidiyorum çocuklar. Arabanın hızı falan çok güzel ya. Tam bir offroad arabası. Bakalım Optimus geliyor mu? Optimus Prime neredesin? <laughs> Geliyor. Evet şimdi şurada biraz bir basalım. Yoldaki hızı da çok güzel çocuklar. Scrabby zaten mükemmel bir araba. Bunu biliyoruz. Performansı bayağı bir yüksek. Arkadaki kanatlarından zaten iyi spor bir araba olduğunu anlayabilirsiniz diyecektim ve arabayı dağıttım. Neyse tamam dur. BMW geliyor mu? Geliyor. BMW'nin de tipi kaymış. Biz o kadar vurmamıza rağmen bizim tipimizde çok fazla bir <laughs> değişim yok. Scrabby bayağı bir sağlam araba çocuklar. Şu anda fena gidiyorum yalnız ya. Hakikaten süper. Hızını bayağı bir sevdim. Evet, şu anda bayağı bir hızlandım ve Optimus Prime'e de fark attım. Optimus Prime'e zaten bize yetişmesi imkansız. Şuradan geçer miyim? Efendim böyle bir yere girilir mi hiç bu kadar hızla? Belki hala Scrabby, kusura bakma. <laughs> Evet geçelim sandım ama tamam neyse topladım. Hala yola devam ediyoruz ve hala sapasağlam çocuklar. Dağdan aşağı uçtum. O kadar şeyler yaptık, ben böyle bir araba görmedim. Önünde sadece hafif bir çizik var. Bu araba bayağı bir sağlammış. <laughs> Hakikaten sağlamlık konusunda böyle bir araba görmedim.